Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Team Fortress iki oyununu nasıl indireceğini göstereceğim. İlk başta Google'imize gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, Team Fortress iki için ilk başta Steam gerekli. Steam'i indirmemiz lazım. Hemen bak bu Google'ye arkadaşlar Steam indir yazıyoruz. Tam buraya Steam üstün çevrim içi platform var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya basıp indiriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bende de Steam yok ama ben indirmek istemiyorum. Siz, sizlere göstermek isterim. İşte böyle iniyor, tıklıyorsunuz, kuruyorsunuz filan. Sonra arkadaşlar Steam'i kurduktan sonra arkadaşlar bende var. Steam böyle oluyor arkadaşlar. Hesap falan kuruyorsunuz. Bakın Team Fortress iki diyorsunuz. Siz şuraya Team Fortress iki yazarsanız arkadaşlar. Team Fortress iki şöyle yazarsanız arkadaşlar. Ya buraya gelir yani. Buraya gelir arkadaşlar sizin yazdığınızda. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Lütfen videoma abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz arkadaşlar.